Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şarkı söylerde, söylersen kaybedersin challenge yapacağız. Yanımda Damla var.
Benim.
Ve hazırsanız başlayalım. Başlayalım. Başlatamadık. Başlattık. Çok mu büyütmüşüz? Söylemeyeceğim.
Ben söyleyemeyeceğim.
Niye bunun şarkı sesi gelmiyor? Bir dakika. Ece Seçkin Danla Bilic'e çok benzemiyor mu? Hayatta söylemem. Hayır. Geç geç. Geç. Aa! Ya ama ya keşke geçmeseydi. Bu biraz daha zor oluyor. <gasps> Demet Akalın. Gölge. Söylemeyeceğim. Başka bir yerlere odaklanacağım. Damla sakın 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 sakın. Hayatta söylemeyeceğim. Ben söylemem söyleyemem.
Ama ben bunu bilmiyorum zaten söyleyemem.
<gasps> Ah!
Ben bunu söyleyemem asla.
Emrah Karaduman.
Ama dans edebilirim.
Murat Dalkılıç. Ay inanmıyorum.
Söyleyemem. Bunu bilmiyorum.
Tamam bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Tam güzel. Güzel.
Ben de bilmiyorum.
Ebru Yaşar. Tanımıyorum. <laughs>
Ben de sanmıyorum. Hatta ben hep bütün şarkıları bilmiyorum.
Ebru. Yok lan Bengü. Hayır.
Söyleyemem.
Ben söyleyeceğim. Dayanamıyorum.
Ama hayır.
Ya. Hayır. Geç. Cem Belli.
Bu şarkı şey mi?
Evet. Ya hayır. Banu Parlak.
Bilmiyorum.
Hande Yener. Ben biliyorum. Üf ya, üf ya, neden ya? Ya ağlayacağım. Ya. E ben söyleyeceğim ha. Zor şarkılar var. Tabi yeter. Unutur. Tabi. <gasps> Koştum ekime.
Söyleme abla.
Söylemeyeceğim.
Ben bilmiyorum diye söyleyeyim, söylemeyeceğim.
Ama ya hayır.
Zaten bilmiyorum.
Söyleyeceğim. Ebru Gündeş.
Ben bunu bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ama ya neden ya?
Hayır.
Eğer söylersek yanarız.
Arkadaşlar ben bunu zaten bilmiyorum. Söylemem de gerekmiyor zaten.
İnanmıyorum. Aa, kinimden. <gasps> Dur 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 dur. Bir dakika ama söyle söylemedi ya. Söylemedi ya. Hayır hayır.
Söyledin abla, hayır söyledin. Kendimizi göster.
Arkadaşlar maalesef söyledik ama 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 yani bütün şarkıları biliyorum.
Ama ben söylemedim, ablam söyledi.
Yani eğer bilmeseydim söylemezdim tabii.
Yani ben bilmiyorum ama yine de söyledim.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.